Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. altı bin C C D'lik, yani altı bin C D Ford Transit araçlarda bulunan orijinal teyplerin loket sorunu ile anlatacağım. Lokete to-, lokete düş, düşmüş bir teyp kesinlikle açılmıyor diyorlar veyahut yani program yüklenmesi gerekiyor. Ee, yani program yüklenmesi gerekiyor. yüz elli iki yüz T L gibi bir masraf istiyorlar. Biz bu aracı iki bin beşte aldık. Aracımız iki bin sekiz model. Kodu kaybetmiştik. Bir kere hakkı vardı. Onu da yanlış girdik ve loket sorunu geldi. Hiçbir şekilde açılmıyor. En son tesadüfen bulduğum ve sizler gibi arkadaşlara paylaşmak istediğim bir şey söyleyeceğim. altı bin C C D bu teypler loket olsa bile hala çalışmaktadır. Ancak kontak açıkken değil, araç çalışırken çalışıyor. Nasıl? Teybimizin bir ve altı tuşlarına bastığımız zaman teybin seri modelleri, kaç model olduğu gibi özellikleri çıkıyor. Gördüğünüz gibi. bir ve altıya bastığımız zaman seri numarası da gözüküyor V yazan, ama genellikle eğer teyp ikinci kez program yüklendiyse o programı değiştiriyorlar. Kodu teybi söktüğünüz zaman üstte etiketinde gerçek seri numarasını, yüklü seri numarasını ve, e, gerçek kodunu öğrenebiliyorsunuz. Ama loket düştükten sonra kodu öğrenmiş olsanız da işten geçmiş oluyor. Ama ben, e, tesadüfen yine bulduğum gibi üç ve altıya bastığımız zaman bu şekilde göstergeler çıkıyor. Bu göstergeler geldiği zaman low esnasında radyo açılıp hemen geri kapanıyor. Siz de denemişsinizdir. Low geldiği zaman eğer aracınızı kontak atıp çalıştırırsanız teyp aktif hale, radyo aktif hale geliyor ve tek frekansta çekiyor yani. Tek frekansta çekmiş halde oluyor. Ama bu sayede M P üç çalar aldık, elli T L'ye aldım. Bu sayede kod, rad-, radyo kodunu işleterek teybimi aktif hale getirmiş oldum.
Bunu uygulamak için ilk önce kontağımız kapalı. Teybimiz kapalı. Kontağımızı açıyoruz. Loket yazısı geldi. üç ve beşe, ilk önce üçe, sonra pardon altıya basıyoruz. Bastık. Şu anda radyomuz aktif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabamız çalıştı. Radyomuz çalıştı. Buradan
Hadi sene.